Evet sevgili seyirciler, hafta arası bizlere göndermiş olduğunuz sorulardan derleyerek karşınızda gayrimenkulle ilgili bilgilerle geliyoruz. Bu haftada arsalı, arsa tapulu ev nedir, alınır mı diye sorular gelmişti. Hemen söyleyelim, inşaatı tamamlanmamış, iskanı alınmamış e, bir mülk almak hepimizin hayali olabilir. E, ama burada bazen maliyet nedeniyle, yani e, maliyeti daha düşük olduğu için bir e, devam eden bir inşaatın, hatta daha başlamamış bir inşaattan da mülk aldığımız zamanlar olabiliyor. E, halk arasında birçok kişi bunu bilir. Projeden yer alırız. Bir proje başlamıştır ama daha kat irtifakı kurulmamıştır. Biz buradan bir mülk aldığımız zaman arsa tapulu kavramı önümüze çıkıyor. Aslında arsa tapulu kavramı bir nevi hisseli tapuya e, denk geliyor. Neden? Çünkü siz o binadan bir daire aldığınızı düşünürken aslında o binadan bir daire değil, arsa tapulu ama tapu kayıtlarında yer almayan bir arsadan hisse almış oluyorsunuz. O nedenle e, sıkça sorulan sorular arasında arsa tapulu yer alabilir miyim veya arsa tapu nedir diye sorular geliyordu. Bu hafta özellikle buna değinmek istedik. Arsa tapulu bir konut aldığınızda hemen altını çizerek belirtmek isterim ki şöyle de bir durum var. Ee, arsa tapulu bir ev aldığınızda banka kredisi kullanabilir miyim diye de seyircilerimizden sorular gelmiş. Maalesef birçok banka arsa tapulu e, mülklere ev kredisi kullandırtmıyor, vermiyor. Ama tabii veren bankalarda var. O yüzden tamamen de konunun üstünü çizerek kapatmış olmayalım. Alabilir miyiz diye sorduğunuz soruya da şöyle cevap vereyim. Evet, arsa tapulu ev alabilirsiniz. Sonuçta siz arsa tapulu bir ev aldığınızda zaten o arsa tapulu binanın arsasından bir hisse almış oluyorsunuz. Yarın öbür gün bu bina kentsel dönüşüme gittiğinde yine e, bir daireniz orada söz konusu. Çünkü siz orada bir arsada hissedar olduğunuz için hisseniz oranınızda, oranında bir daireye sahip olacaksınız. Evet sevgili seyirciler, bu hafta da e, bir programın daha sonuna geldik. Haftaya umarım yeniden aynı saatte sizlerle birlikte oluruz. Mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın.